Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şinitzel tarifi vereceğim. Yapımına geçelim. Malzemelerim şöyle: bir adet tavuk göğsü, bir kase un, bir kase galeta unu, üç yumurta, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı maden suyu, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, yeteri kadar tuz. Kızartmak için sıvı yağ kullanacağız arkadaşlar. Yapımına geçelim. Tavuk göğsümüzü tahtamın üzerine aldım. Şöyle ince ince kesmeye başlıyorum. Elimizden geldiği kadar ince keselim. Arkadaşlar tavuklarımızı güzelce doğradık. Şimdi yarım bardak sütümü alıyorum. Yarım bardak da soda, yani maden suyu koyuyorum. Yeteri kadar tuz. Karabiberimin yarısını ekliyorum. Yarısını da yumurtaya ekleyeceğim. Aynı şekilde pul biberimi de. Şimdi tavuklarımı marine ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Bu şekilde yarım saat dinlendireceğim. Yumurtaları geniş bir kaba alıyorum. Biraz tuz ekliyorum. Karabiberini, pul biberini ekledim. Şimdi çırpacağım.
Dinlenmiş olan tavuklarımızdan alıyorum. Önce una koyuyorum. Şöyle unla karıştırıyorum. Daha sonra yumurtanın içine koyuyorum. İyice yumurtaya buladım. Şimdi galeta ununa geçiyorum. Galeta ununun da her tarafına değmesini sağlıyorum. Şimdi her yerine buladık iyice. Burada biriktiriyorum. Arkadaşlar, gerisini de aynı şekilde yapmaya devam ediyorum. Tavamı ocağıma aldım. Şimdi yağını ekliyorum.
Tavamın da altını yaktım. Isınmasını bekliyorum. Yağımız ısındı. Tavuk şinitzellerimizi tavaya diziyorum. Bir tarafı kızarana kadar bekleyeceğim. Bir tarafı kızarmış olan şinitzellerimizi çeviriyorum. Arkadaşlar yeterince kızardılar. Şimdi tabağıma alıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde kızartacağım. Arkadaşlar şinitzellerim sunuma hazır. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.